Müzemiz Şişli Bomonti'deki tarihi Bomonti Bira Fabrikası'nın içinde yer almakta. Ara Güler'in 90. yaş günü 16 Ağustos 2018'de kapılarını açtı. Şu anda müzemizde 4. sergimiz yer alıyor. Ara Güler Müzesi'nin ve bununla bağlantılı olarak Ara Güler Arşiv ve Araştırma Merkezi'nin kurulma amacı Ara Güler'in mirasını tek bir çatı altında toplayarak bunu gelecek nesillere aktarmak. Gerek bir salonumuzda renkli İstanbul fotoğrafları, gerekse de diğer iki salonumuzda da siyah beyaz İstanbul fotoğraflarını görebilirler Şişliler. Bu fotoğrafların içinde bazıları da içinde bulunduğumuz ilçeden bazı yansımalar barındırıyor. Şu anda var olan sergimiz Aynı Rüyanın İçinde ismini taşıyor. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın çeşitli kitaplarının içinde yer alan İstanbul paragrafları ile Ara Güler'in yine siyah beyaz İstanbul fotoğraflarından oluşan bir sergi. Yaklaşık benzer dönemlerde yaşamış ve İstanbul üzerine üretmiş bu iki önemli ismi bu sergi ve sergiye eşlik eden bir kitapla birlikte bir araya getirdik. Salıdan Cuma'ya haftanın 4 günü saat 10 ile 18 saatleri arasında müzemizi ücretsiz olarak ziyaret edebilirler.